Haritada gösterilen şehirlerin özelliklerinden hangileri kesinlikle aynıdır diye sormuşuz sevgili arkadaşlar. Haritada gösterilen şehirlerin neyleri aynı? Ekvatora uzaklıkları aynı. Yani bu iki şehir de aynı paralel üzerinde yer alıyor. Yani her ikisi de 30 derece kuzey paraleli üzerinde yer alıyor. Dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar, İzmir ile Van. Aynı paralel üzerinde yer alan merkezlerde aynı paralel üzerinde neler aynıdır sevgili arkadaşlar peki? Güneşin geliş açısı ya da güneşin düşme açısı bu iki merkezde aynı. Buna bağlı olarak aynı boydaki cisimlerin gölge boyları aynı. Çizgisel hızları yani dünyanın dönüş hızı aynı. Tam ve grup süreleri bu bağlamda aynı. Gece gündüz süreleri ve gece gündüz süre farkları aynıdır. Dolayısıyla 1 ve 3 aynıdır. Peki sıcaklık değerleri aynı mıdır? Değildir. Niye? Çünkü Van İzmir'e göre denize daha uzaktır. Yükselti ve karasallığı daha fazladır. Dolayısıyla İzmir'de sıcaklık ortalamaları genel olarak daha yüksek olacaktır. Dolayısıyla sıcaklık değerlerini göreceli konum özellikleri bozacaktır. Yani 1 ve 3 sorunun doğru cevabı D olacak.